Hepinize merhaba arkadaşlar. Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kanuni Sultan Süleyman moda kaldığımız yerden devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Kanuni Sultan Süleyman mod bu aralar biraz fazla gelecek. Çünkü artık modu bitireceğiz arkadaşlar. Ay. Vallahi yorulmuş gibi konuştum da harbiden yoruldum ya. Koşturmaca yap biraz oldu da. Neyse. Şuradan hemen başlayalım. 313 gün olmuş. Artık en son Lord avı yapıyorduk. Teslim ol biraderim. Leonardo Loredan. Güzel bir şekilde ilerliyoruz. Canlı yayın açacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak yapabilirsem. İnşallah güzel şeyler yaparız. Abi şu Venediklerle artık uğraşmaktan bıktım ya. Utanmadan bir de 110 adam toplamış. Bunların köyleri hep bizim elimizde. Bunlar bize ihanet edip Venediklere geçtiler ha. Gelin lan buraya. Yani diğer modlar ne oldu? Yani diğer modlar derken diğer seriler ne oldu diye soracaksınız. Hepsi devam ediyor. Sadece şu aralar Kanuni Sultan Süleyman moda ağırlık verdik. Günde diyordun bana <laughs> şu anda sizin ağzınızdan kendime sorular soruyorum. Ne oldu abi veya ne oldu kardeşim günde diyordun 2-3 video gelebilir falan. Ya hani geliyor gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü bir sabaha karşı atıyorum. Bir de gecenin ilerleyen saati atmaya çalışıyorum. Dün mesela attığım Kanuni'nin 52. modunu normalde gece yüklenecekti ama ben uyuyakaldığım için video yüklendi ama yayınlayamadım. Hadi arkadaş bitmediniz mi daha ben? Bu da lordları herhalde bu. Hop onu da ben aldım. Gel esirimsin birader be o. Biraz keskin nişancı yapacağız. Onun için benim spy yapmam gerekiyor. Gel bakalım çocuğum. Ben sizi de alayım. Sonra kalenizi fethedeceğim. Nasıl olsa savaş çıkacak ileride. Ben bu savaş çıkmadan önce lordlarını temizleyeyim. Rahat rahat kalelerini alalım.
Bunlar kuvvetli bayağı. Venedik acemisi falan diyor. Bu Venedik'ten dönme. Bizim adammış o. Oo, bunlar bizim askerlerden ya. Bu Kapıkulu süvarisi. Vallahi Yeniçeri falan öldürüyoruz ya. Şu an kapıştığımızın ismine bakmadım ama bunlar Kapıkulu süvarisi olması lazım. Evet, Türk kalkanı falan var. Osmanlı'ya ihanet eden bir lorda şu anda savaş açmışız. Of, bunlar çok kuvvetli ya. Neyse, bir şekilde alacağız. Akıncı'nın atını indirdik. Oğlum sizin lordunuz ihanet etti diye siz de ihanet etmek zorunda değilsiniz ki. Bizimkilerin morali düşecek anasını satayım. Öldürdünüz mü? Güzel. Bunlar abicim Venediklerle karışmış Türk askerleri. Yani bunların bir günahı yok ama yapacak bir şey yok. Kim vurduya gittiler. Çünkü topladığı adamlar falan Venedik acemisi. Bu Venedik lordu da olabilir. Benim okçuluğum mu kötüleşmiş ya? Ve güzel. Şu Yeniçerilerin görüntüsüne bakar mısınız ya? Bir askerleri kalmış. Hadi beyler. Öldürene prim. Öldürene prim bu elemanı. Of, tek attı atını. Kim öldürdü? Kapıkulu Sipahisi öldürdü. Helal olsun birader. Sana primini vereceğiz. O iki lordla birlikte kapışmışım ben zaten. Şuradan keskin nişancı olarak yapalım. Güzel. Çünkü kale falan kuşatacağız. Lazım olacaklar. Ortalıkta çok var daha ya. Adam benden kaçıyor lan. 242 askerim var ve yüzüne gözüne dursun lan seni. Ona da dalacağım. Kralları zaten o. Esir alırsak. Ya bak şu...
Tatilin şu anda birinci gün arkadaşlar, biliyorsunuz tabii ki. Sizin tatil 15 gün genelinizin, üniversite okumayanların. Benim bir ay sürecek ama bu bir ay içinde yarın falan sınavlara gireceğim ben. Yarın da kritik sınavlar var. Vermem gereken derslerin sınavları, bakalım. Safevileri de öldürdük. Şimdi krallarına dalacağız bundan sonra. O bölgeyi de Avusturyalılardan temizlemiş olacağız. Güzel. Rahat aldık. Kaçtı zaten yarısı. Bu da kaçmış. Akıncı, süvari. Siz de akıncı yaptık mı? Güzel. Oo, 62 tane zırhlı süvari. Sen git birader yoluna bir. Hop gel bakalım Prens Meltor. Meltor teslim ol ya da öl birader. Bunun ordusu şu an iyidir büyük ihtimal. 242 kişi var zaten. Şu öndeki giden korkusuzlar helal olsun lan. İlk yayalara daldık. Çok geniş dağıttı ordusunu Prens Meltor. İlk yayaları öldürmeyi tercih etti bizimkiler. Biz de uyalım. Sonra bunlar bizim başımıza okla bela açacakları için. Oğlum bunlar nasıl normal şartlarda olsa atını pert etmişlerdi. Abi bu savaşın olduğu hani dönemde yaşamak isterdim ama savaşta olmak istemezdim ya. Kim buraya gideceğim? Kim buraya da gitmek istemezdim. Şuraya baksana. Güzel abici. Onun canı bayağı fazlaymış.
O da öldü. Prens Meltor. Onu birazcık bir esir alsak hele çok efsane olmaz mı ya? Güzel de siz bence bir an oradan kaçın bir an önce. Oo, patates doğrar gibi. Oo, çok iyi oldu. Oo, çok güzel oldu. Adamların hepsini yığdım oraya ben. Şu an zevkli savaş oluyor. Doğruyoruz adamları. Çok hoşuma gitti. Gel buraya gel. Ya sen kimsin ulan? Oho. Ağzına sıçtık onların atlarını. Avusturyalı zırhlı süvari. Zırhlı süvari. Bunların atı olmadı mı? Bunlar tırt. Ve kazandık. Kazandık. Tabii bir hücum daha var. 61. Oo, 10 tane kayıp vermişiz ya. Sonunda müzik girdi anasını satayım. Oo. Gençler, Age of serisini nasıl buldunuz? Devam edelim mi? Ama bir sıkıntı oldu. Age of'ta şöyle bir sıkıntı. Oyunu kaydetmedi. Yani en baştan uzun bir video olarak Age of gelecek. Ama ondan önce şu Kanuni modu bitirmek istiyorum izninizle. Ve like'ları, beğenileri abi izleyin, beğendiyseniz ya beğenin yani. Hani az geliyor. Adam demiş ki sen demiş botsun. Şu işte bilmem like'ın sayısına bak, şuna bak, buna bak. Oğlum ben bot olsam 270 video atmışım, 1600 abone mi olur ya? Abi biraz mantık olsa, biraz kafanı çalıştırsan.
Kaçtı ya. Şimdi bir moralim şey oldu, adam düşündüm yine. Neyse, öyle akıllı insanlar çıkıyor arada. Yapacak bir şey yok. Gel bakalım çocuğum, sen de gel. Bunların hepsini bir alalım. Ardından o bizim sınırlar içinde kalan kalesini fethedeceğim. Full aksiyonlu yapıyoruz. Yani hani hep savaşlara katılıyoruz. Bence güzel oluyor. Haritada dolaşmaktansa. Gel buraya, gel buraya, gel gel biz seninle. Sen kimsin lan? Kont Kutsal Roma Kontu Meriga Sultan. Ha, Meriga Sultan. <laughs> Ulan Sultan Berkan'mış. <laughs> Meriga. Dedim Meriga Sultan mı? Bir an şaşırdım. Dedim vuş ananı ne oluyor? Kendilerini doğranmak için bak. Kaçmasan, savaşsan en azından zarar vereceksin ki. Çekil ulan. Bitmedi mi? Şurada da mı var bir tane? Kim var? O da öldü. Güzel. Ya bari seni esir alaydık, iyiydi. Süvarileri keskin nişancı yapacağım da ondan süvari yapıyorum. Her çıktığımızda bir kayıt alıyoruz. Abi Lord bitmiyor. Bir bakar mısınız notlar? Bu değil. Kanuni Sultan Süleyman'a yardımcı mümini ödünç. Aa, gidip alalım lan mümini. Avusturya bakar mısınız? Bu Lord biter mi? Arşidük Ferdinand'mış lan. Prens şey değil ki. Aa, Arşidük Ferdinand görünmüyor diyecektim. Neredeymiş? Şu anda Viyana topraklarına doğru gidiyormuş. Salzburg yakınlarında. Dur lan. Arşidük Ferdinand işte burada. Lord Naelcha sana yenilmiş diyor. Kim? Ölene kadar savaşacağız tabi oğlum, sen kimsin? Evet beyler, Arşidük Ferdinand'a giriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun, ben bir yudum suyumu alayım. Abicim. Aa dur, yanlış oldu. Atış serbest. Herkes hücum. Arşidük Ferdinand. Oy askerlere bak. Oho! Adama kafa attım.
Lan biz kaç askere girmişiz? Biz Anadolu 1320'de 1000 askere tek başımıza girdik lan. Siz kimsiniz oğlum? Ama Arşidük Ferdinand'ı ben öldürmek istiyorum. Derken ben ölmeyeyim de. Oy anam oy, sen kimsin? Gel. Arkamda bir kılıç kardeşin sesi, adam arkamda öldü lan. Beni korudu, benim önüme geçti. Şu çok güçlü ya, o büyük ihtimal Ferdinand'tı. Sen birader galiba Allah'ı mahvediyorlar bizim orduyu. Ferdinand'ın şövalyesiymiş ya, kandırıldık. Arşidük Ferdinand nerede acaba? Şu an ben öldü mü ki? Vuramadım. O da Ferdinand değil. Olamaz yani. O deminki Ferdinand'ın şövalyesi Ferdinand değilse bunlar hiç değildi. Aa o ne lan? Saça bak. Bayağı bir kayıp verdik. Bizim gidip köylerden asker toplamamız gerekiyor. Güzel. Siz zaten eziksiniz. Bana Ferdinand'ı getirin. Ya yapma ya. Gel buraya. Of. 3 kişi alırsın lan. Ferdinand'ın şövalyesi. Aldın mı babaları? Şu an savaş benim hoşuma gitti açıkçası. İkisini bayılttım mı? Amma doğrama yaptık ha.
Domburan bize kaçmış olaydı. Ferdinand'ın şövalyesi Yeniçeri. Güzel. Hepsini tak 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 öldürdük. Hop! İlk savaşı kazandı. Daha bunun ikincisi var. Çok kayıp verdik ya. Bayağı ordumuzdan yedik ama Ferdinand'la kapıştık. Kanuni Sultan Süleyman'a gidip Mümin'i de alayım ben. Abi hala iyi adamları var ya. Bitmediniz mi? Kapıkulu Sipahisini öldürdük. Abi siz niye böyle yaptınız Kapıkulu Sipahileri? Niye ihanet ettiniz bizim Osmanlı'ya? Abi ben sıkıntıya gelemiyorum oyunda. Şöyle açık oynayacağız. Tamam. Yeniçeri sen ne yaptın abicim ya? Ne oldu? Hepsi kaçıyor herhalde. Allah Allah, az askerleri kaldı gibi duruyor. Gel bakalım çocuğum, gel çocuğum, gel çocuğum. O. Güzel. Yes, kazandık. Çok hızlı bir şekilde dağıttık. Esirimsin lan. Arşidük Ferdinand'ı esir aldık. Şu anda seviyeyi bayağı bir arttırdık. Arşidük Ferdinand'ı esir aldık lan. İyi oldu sana. Ama bayağı bir kayıp verdik ama olsun, kaybımıza değdi mi? Tabii ki de değdi. Arşidük Ferdinand'ı esir aldık lan. Daha değmez mi yani? Bak bak bak. Senin yanına kimi veriyorum Tazma? Tazma bak kim var burada? Arşidük Ferdinand var. Burayı bir fethetmeye gelseler var ya. Evet beyler. Gördüğünüz gibi daha Avusturya'nın temizleyeceğimiz çok lordu var. Biz ne yapıyoruz? Şimdi gidiyoruz Karaman'ımızdan. Silifke'nin yoğurdu, kız seni kimler doğurdu? Ne oldu, bir toplanıyorsunuz mu? Ehlerdah Kalesi. O gönüllü vermiyorlar lan bana.
Oğlum siz bana nasıl gönül vermezsiniz? 106 kişi olacak o grup. O grup 106 kişi olacak. Uludağ mı yapmışlar bu? Uludağ mı şu? Bursa Uludağ herhalde. Şiza köyü. Ver bakalım tavuklu zeytin. Bari gelmişken alalım. Köy 52 orman haydutları tarafından istila. Saldır ya. Haydutları da alalım. Oo, haydutlar okçu. Haydutları ölmeyelim lan bir de.
This is no problem.
Siz nasıl benim güzelim Çanakkale'mi mahvedersiniz lan? Sen çiftçiyi bayılttın da yiyorsa gel beni bayılt. Öldürüldü lan çiftçi. Güzel. Güzel. Tamamdır. Temizledik haydutları. Yok yok, biz onlara verdik. Çanakkale'yle bayağı bir ilerlettik ilişkimizi. O Mustafa seferberlik ilan etti. Konya'da mı Mustafa? Yok. Neredesin Mustafa'cığım canım? Aa Kanuni. Kanuni, Kanuni. Ne var? Tamam, alırız o Macar şeyi. Maraşelimiz nerede ya? Ambeyan. Ambeyan köyünde diyor. Notlar, yerler. Ambeyan köyü.
Geldim şehzadem. Geldim canım. Evet arkadaşlar, oyunu da kaydedelim ve izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yani bir sonraki bölümde büyük ihtimal Kanuni gelecek bir sonraki video. Çünkü bitireceğiz. Devam ediyoruz yani. Şurada birikiyoruz. Bakalım neler olacak. Hatta şöyle refakat et diyelim ve kaydedelim. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.